Yetişti mi? Başlamadı değil mi çekim? Güzel. Bana bak. Sen de geç kaldığımı çaktırma ha. Akıllı ol, akıllı. Daha bekleyecek miyiz ya? Bilsek ona göre geç gelirdik.
Ne haber Sadi?
Sen nereden çıktın lan?
Kumbaradan. Ne diyorsun lan? Dikiz mi?
Sus oğlum ya, birisi duyacak. Sen nereden çıktın lan? Öldün sen, ben vurdum seni.
Öldüm. Her bölüm kaç kişi ölüyor oğlum? Adam mı dayanır? Sirkülasyona girdim ben. Çaycı lazım olmuş, geri geldim.
Ha, iyi. Bana bak, vurdum öldürdüm diye bir dargınlık yok değil mi aramızda?
Vardı başta da. Sizin dizi işi yatmış lan. Duydum, acıdım, affettim seni kardeşim.
Acıma lan bana. Sen kimsin de? Ya da acı ya, boş ver şimdi tatava çıkmasın, buradan da olmayalım. Dakiktir buranın seti, ne oldu?
Sesçi pil değiştiriyorum demiş. Sanat yönetmeni de yine geç gelmiş diyorlar. Ama asıl sebep Zeynep. İyi değilmiş lan.
Ne diyorsun lan sen? Kim üzdü, kim kırdı lan Zeynep'imi?
Ben yapmadım. Ben değilim.
Yakarım bu seti Furkan. İçindekileri de yakarım. Ya da yakmam ya. Yakmak insanlık dışı bir şey sonuçta. Ama çok pis döverim.
Çakalı kümeste zaten yakalarım dersen, sen çakalları avlayana kadar tavukların çoğu telef olmuş olur. Çakalları ininde indirmek gerek.
Uzaklarda aramam. Çünkü sen içimdesin.
Sen vatanımın emanetisin. Vatan namusu bu. Yengen sana emanet. Odadan dışarı da çıkmasın.
Her an seni canımda, ruhumda duyuyorum.
Evet, çaylar. Çay.
Kestik. Harikaydın Zeynep. Açı değiştirip bir daha alalım. Çaycı, sen de yüzünü fazla gösterme.
Nasıldım lan, izleyebildin mi?
İyi dedi ya yönetmen.
Ben bu kızın repliklerini duyamıyorum ya. Nasıl heyecan yapıyorsam sesi müzik gibi geliyor kulağıma.
Hadi ya. Duyamıyor musun?
Hayır, öbür replikleri duyuyorum. O bir yanıma geldi ya, ne dedi orada?
Repliğini vermiştir.
Benim bu işi çözmem lazım Furkan.
Uçtun gittin lan gene.
Senin telefon 2000'den önce mi yapıldı sonra mı lan?
Nasıl la? Ha, sonra sonra.
Ver bakayım onu.
Kontras ha.
Heh, tamam. Şimdi izle abini. Zeynep Hanım, çay kahve bir şey ikram edelim mi size?
Uzaklarda aramam.
Çünkü sen içimdesin.
Alice 91 diyorum oğlum. Beyin bedava Furkan, sana da tavsiye ederim. Bakalım yengen ne demiş.
Uzaklarda aramam.
Yine şarkı duyuyorum.
Kız şarkı söylemiş olmasın itliğine. He?
Şuna bak arkadaş, iyice şebeğe döndük ya. Hanginiz üzerine çay döktü lan? Şuna bak. Mama bekleyen bebe miyiz, cengaver miyiz belli değil arkadaş ya. Hayır yani aranızdan biri çay içmesini bilmiyor diye niye ceremesini ben çekiyorum lan? Kim lan o dangalak? He? Elini kaldırsın, bir şey yapmayacağım söz. Konuşsanıza oğlum! Hanginiz çay döktü lan?
Sadi bir gelsene.
Ne var lan?
Sadi ateşle oynuyorsun oğlum. Aralarında konuşurken duydum. Diziden çıkarsan feci döveceklermiş seni. Olmadı sezon arası dedi biri.
Hangisi dedi?
Ya ne fark eder oğlum? Olmadı tuvalette falan şişleyecekler seni. Sakin ol biraz.
Bırak oğlum bu os fantezilerini. Gürkan abinin gidişinden sonra burada bir otorite boşluğu doğdu. Ben o boşluğu dolduruyorum. Önümde açıldı tabii. Sen onu bırak da benim dediğim şeyi getirdin mi?
He getirdim buldum. Al bak bu mikrofon, bu da kulaklık.
Süper.
İşe yarayacak mı diyorsun bunlar?
Yarayacak tabii oğlum ya. Şimdi bu kız beyin impulslarımla oynuyor benim, tamam mı? Ben bununla beynimi kandıracağım. Beynim başka biri konuşuyor sanacak. Yani en kötü ihtimalle kulaklıktan Zeynep Hanım'ın sesini duyacağım. Fonda da müzik olacak.
Harbi hastasın lan sen.
Deli dahiyim oğlum ben. Sınırlarda geziyorum.
Sen beynini kandıracaksın ama beynin duydu planını. Kanar mı ki?
Bu kışta amma kar yaptı be. Başka bir şey düşünmeye çalışıyorum, çaktırma. Her meyve mevsiminde güzel Furkancığım. Elma da dalında. İşte baharda köye giderdik biz. Şey yapardık, çok güzel. Şeftali olur bizim köyde de. O da dalında güzeldi. Nasıl sıkılıyor değil mi insan bekleyince?
Taht kurmuşsun kalbime, en güzel yerindesin.
Neyse ben gideyim ya.
Uzaklarda aramam, çünkü sen içimdesin. Taht kurmuşsun kalbime, en güzel
Başka kadınlarla ilgilenince bir anlık hatayla diyor. Ya Sadi, 3 kere bir anlık hata olur mu?
Olmaz tabii.
Annem takma kafanı diyor. İt gibi geri döndü. Daha ne istiyorsun diyor ama affedemem ki ben böyle bir şey, unutamam.
Unutma zaten.
Ayrılalım dedim. Süre istedi. Vermedim ben de. Bittiyse bitsin dedim.
Vallahi mı?
Vallahi. Ama da anneme söylemedim. Bakalım o ne diyecek.
Anne kalbi ya, yumuşar o da.
Ya çok sağ ol Sadi ya. Seninle konuşmak çok iyi geldi. Bu arada az önceki kahve sözünü borç yazdım, haberin olsun. Hocam başlayalım mı artık?
Şu an ya beynim benden çok pis intikam alıyor ya da öldüm cennetteyim lan. Çok da geçti.
Sadi Bey, yerinizi alın lütfen. Siz de arkadaşlar.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar